Evet efendim, şimdi sizleri davul çalmanın yasak olduğu bir köye götüreceğiz. Çok ilginç. Bursa'daki Dedeler Köyü'nde tam altı yüz yıldır davul çalmak yasak efendim. Çalamıyorsunuz, davul yok. Bu ilginç geleneğin nedeni nedir? Gelin haberimizden öğrenelim.
Düğünlerde de çalınmıyor, Ramazan'da da çalınmıyor.
Ne düğünde, ne eğlencede, ne de Ramazan'da. Bu köyde tam altı yüz yıldır davul çalmak yasak. Davulun yasak olduğu adres Bursa'nın Dedeler Köyü.
Dedeler mahallemizde Selahaddin Buhari, bir rivayete göre de Selamettin Buhari isminde bir zat yatıyor. Orada türbesi var.
Dedeler Köyü sakinleri ise Şeyh Selahaddin Buhari'nin türbesine saygısızlık etmemek için tam altı yüz yıldır davul çalmıyor.
Bu türbeye saygı olması dolayısıyla köyde hiçbir şekilde davul çalınmıyor.
Düğün eğlenceleri de davulsuz yapılıyor, Ramazan'da sahura da davulsuz kalkılıyor. Ramazan'da sahura kendi imkanlarıyla kalkan Dedeler Köyü sakinleri altı yüz yıllık geleneği sürdürmeye devam ediyor.